Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
Merhaba arkadaşlar. JavaScript derslerine devam ediyoruz. 13. dersteyiz. Şimdi daha önceki dersimizde 4 işlem yaptırmıştık. Fakat 4 işlem yaptırırken biz klavyeden giriş sağlamadık. Şimdi bunun için biz prompt metodunu kullanacağız. Prompt metodu klavyeden herhangi bir değer girme. Tabii ki bu değerimiz string bir değer. Yani prompt komutuyla girdiğimiz sayısal bir ifade de olsa ne olarak algılıyor arkadaşlar? String bir ifade olarak algılıyor. Mesela bir değer girdirelim. Bunu bir değişkene atayalım. Var diyorum. İsim diye bir değişken yapıyorum. İsim eşittir prompt diyorum. Lütfen isminizi giriniz. Evet. Lütfen isminizi giriniz dedim. Ve bunu da yazdırıyorum. Document.write girmiş olduğunuz isim diyelim, virgül isim değişkenini yazdıralım. İsim olsun. Evet, değişkeni yazdırmış oldum. Şimdi bakalım. Chrome'da ön izleme yapıyorum. Kaydet diyorum. Ne diyor? Lütfen isminizi giriniz. Giriyorum ki Mikail Şahin diye ismimi giriyorum. Tamam diyorum. Girmiş olduğunuz isim Mikail Şahin diyor. Ben burada Mikail Şahin'dir desin. O zaman şuraya da bir virgül atıyorum. Dir diye bir ifade yazsın. Girmiş olduğunuz ad soyad. Böyle de olsun hatta. Hemen bir ön izleme yapalım. Ali Ay Yıldız diyorum. Evet. Girmiş olduğunuz ad soyad Ali Ay Yıldız'dır şeklinde ne yaptı? Yazmış oldu. Şimdi bunu isim değil de arkadaşlar ben sayı 1 yapıyorum. Aynı ifadeyi şuraya geliyorum. Birinci sayıyı giriniz diyorum. Birinci sayıyı giriniz.
Evet. Şuraya geliyorum. Var diyorum. Sayı 2 yapıyorum. Hemen prompt. Hatta şuraya kopyala yapıştır yapalım. İkinci sayıyı giriniz diyorum. Şimdi bakalım, herhangi bir işlem yaptırmayalım bunlara. Birinci sayıyı giriniz. 10. Enter. İkinci sayıyı giriniz. 20. Evet. Giriş işlemini tamamladım. Şimdi artık bu işlemlerle alakalı, bu sayılarla alakalı işlem yapmak istiyorum. O zaman bir de işlem girdirttirelim. S değil, işlem olsun. İşlem eşittir. Şöyle yazalım. İşlemi giriniz. İşlemi seçiniz. İşlemimiz de şöyle olsun arkadaşlar. Seçeceği işlem. Virgül koyalım. Seçeceği yerde belli olsun. Artı, eksi, çarpı, bölü ifadesi dursun. Bakalım işlemimizi seçiyor mu? 10 girdim, 20 girdim. Bakın burada artı, eksi, çarpı, bölü şeklinde seçin diyor. Ben artı giriyorum. Tamam diyorum. Bundan sonra aşama doğru. Şimdi bunlarla alakalı işlem yaptıracağım. If diyeceğim. Eğer işlem eşit eşit artı ise, eğer artıya eşit ise ne yapacak? B attı burada. Şunu iptal edelim. Enter. Süslü parantezlerimi açıyorum. Ne yapacak? İki sayıyı toplayacak. Document.write ya da alert'la yazdırsın. Neyse bununla yazdıralım. Document.write sayıların toplamı eşittir. Şu şekilde tırnak, virgül, S1 artı S2 ifadesini gerçekleştirsin. <clears throat> Aynı ifadeyi kopyala yapıştır yapıyorum. Hızlı bir şekilde işleyelim diye. Bu işlem çıkarma işlemi ise, çarpma işlemi ise, bölme işlemi ise. Burayı böl, burayı çarp, burayı da çıkar diyorum. Ve buraya toplam değil fark, buraya çarpımı, burada bölüm diyorum. Evet, gerçekleştirelim. İfademiz doğru mu oldu? Chrome. Diyorum ki 20 ifadesini girdim. İkinci sayıya da 10 ifadesini girdim. Çarpma işlemini gerçekleştir dedim. Evet, sayıların çarpımı 200'dür diye gösterdi. Refresh diyorum. 60 diyorum. İkinci sayıya da 20 diyorum ve bölme işlemini gerçekleştirmek istiyorum. Bölüm 3 doğru. Refresh diyorum.
20 diyorum. 30 diyorum. Artı diyorum. Şimdi bakalım sonuç ne çıkacak. Evet. Ne çıktı arkadaşlar? 20-30 çıktı. Yani içerisi string olduğu için string ile string'in toplamı ne oluyor arkadaşlar? Yan yana birleştirme operatörü oluyor. Demek ki ben bu string ifadeyi ne yapmam lazım? Int'e dönüştürmem lazım. İşte int'e dönüştürmem için ister burada dönüştürme işlemini gerçekleştireceğim, istersem girdiğim şekilde dönüştürme işlemini gerçekleştireceğim. Burada dönüştürme işlemini şurada değiştirelim. Mesela S1 eşittir parse i'sı büyük parse int diyorum. S1 diyorum. S1'i artık içini, yani bu değişkeni int'e çevir diyorum. Veyahut da girerken yapmak istiyorsak buraya geliyorum. Parse int diyorum. Parantez açıyorum. Bir parantez açtım. İkinci parantez açtım ve ikinci parantezi kapatıyorum. Eğer girerken değişkeni integer'a çevirmek istiyor isem, yani sayısala çevirmek istiyorsam bu ifadeyi girmem gerekiyor. Hemen burada da aynı işlemi gerçekleştirelim. Şuradaki işlemi sildiğimizde sıkıntı olmayacaktır. Yani girdiğim birinci sayı değerini S1'e ata, S1'i de integer'a çevirerek ata diyorum. Şimdi toplama işlemini gerçekleştirelim. Evet, 20 giriyorum, 30 giriyorum, toplamayı gerçekleştiriyorum. Artık ne yaptı? 50 ifadesini verdi. Yani artık bir sayı girerken ne yapmam lazım? Integer'a çevirmem gerekiyor. Evet arkadaşlar, prompt metodumuz bu şekilde. Biz klavyeden herhangi bir karakter, sayı, ne bileyim string bir ifade girecek isek neyle giriyoruz? Prompt komutuyla, prompt metoduyla, ne derseniz artık onunla girmiş oluyoruz. Evet arkadaşlar, dersimiz bu kadar. Diğer derslerde görüşmek üzere. Bir sonraki derste if örneklerine devam edeceğiz.